Arkadaşlar merhaba, bugün sizle kuzenimle Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar kuzenim başka bir hesaptan girdi çünkü ban yedi. Kim attı bilmiyorum arkadaşlar ama araştıracağım. Kuzenim hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Hadi o zaman oyuna başlayalım. Ben oyunu durdurdum. Hemen çekeyim.
Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, murder sen mi olacaksın?
Fark etmez.
Tamam. Sen şerif ol. Da fark etmez.
Olur olur.
Tam bir dakika, oyunu şimdi başlatıyorum. Başlıyor. Harita seçecek mi?
Gerek var mı?
Yok. Oyun kendisi de seçiyor da.
Tamam.
Tamam. Bu arada balın çok güzel. Adı bal da.
Evet, bal kabağıdır.
Niye adını o zaman bal yaptın?
Kabak yapmak için tatlı yapacağım onunla.
Tamam. Bıçak getireyim mi istersen şimdi?
Gerek yok, testereyle keseceğim onu.
<laughs> Tamam. Ne oluyoruz? Şerif. Şerif mi oldu? Sen ne oldun?
Şey.
Tamam. Ben de o zaman murderım. Seni şerif olarak ayarladım çünkü.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi oynuyoruz. 1 vs 1 atıyoruz.
Ne oynuyoruz? Çifte telli mi halay mı?
Halay oynuyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Başlayalım. Bu arada senin abi Heyran, nerede olduğunu tarif etsene, ben geleyim seni bir bıçaklayayım.
Tren yolundayım abi, hayran.
Dur bir dakika. Abi hayran geliyorum. Abi hayran geliyorum. Bekle abi hayran geliyorum. Abi hayran demir yolu şurası galiba. Kamyonet var ya, orada buluşalım.
Evet, oradayım zaten.
Orada mısın? Tamam. Yoksun. Yoksun. Neredesin?
Aynı yerde.
Hani bakayım. Ha, sen oradasın. Bekle bekle bekle. Selamünaleyküm. Hoppa. Sıksana oğlum.
Yes. Kazandık. Teşekkürler, teşekkürler. Sesim mi kesildi dostum?
Öldürdün beni, ses mi bıraktın?
Ya ne yapabilirim ya? Hadi bu sefer de sen beni öldür. Ne olmak istersin, Muğla mı, Şerif mi?
Fark etmez.
Tamam, ben kendimi bu sefer Şerif mi yapsam? Tamam ya. Ben Şerif oluyorum bu sefer. Harita seçeceğim ben. Sen gelecek mi dostum?
Hayır.
Acun abi, sana çok teşekkür ederim. Senin duaların sayesinde dostumu yeniyorum Acun abi. Dur ayağından öpeyim Acun abi. Sağ ol Acun abi. Bu bizim Acun abimizdi, biliyorsun değil mi?
Evet.
Tamamdır. Ne oldu? Murder oldum. Neredesin bakalım Acun abi? Arkadaşlar şu anda dostumu arıyorum. Abi Heyran neredesin? Abi Heyran neredesin?
Abi heyran bıraktığın yerdeyim.
Bir dakika abi Heyran. Abi Heyran geliyorum. Neredesin?
Odada evin içindeyim.
Evin içinde burası ev mi oğlum? Bir dakika.
Allah. Az önce yukarı çıktım, gene aşağı indim arkadaş.
Neredesin abaca?
3 odalı yerdeyim.
Üç odalı yerdesin.
Abi hayran.
Abi hayran. Tamam abi.
Bulamadın mı beni?
Tamam bir dakika buluyorum. Sen beni bul ya. Korkuyor musun, saklanıyorsun?
Korkuyorum, ne yapayım?
Ya hadi gel ya, korkma.
Geliyorum. Allah. Neredeyim ben?
Acun abi sen şu anda nerede olduğunu anlat. Ben seni gelip bulayım.
Ben mutfak gibi bir yerdeyim. Kovaların içinde salçam var. Ne var?
Orası neresi? Yahu. Sen bir olduğun yeri tarif et bana. Bir dakika geliyorum. Bulduk gibi var. Arkadaşlar şu anda karşı karşıyayız derken süre bitti. Hadi be. Seni vuracaktım.
Aç bakayım nasıl olmuş.
Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Go. Dur Acun abinin ayaklarından öpeyim mi bir daha? Sana çok teşekkür ederim Acun abi. Dostum niye öksürüyorsun ya? Acun abi gel ayaklarından öpeyim seni abi.
Acun abi ben de kellenden öpeyim seni abi.
<laughs> Vuralım.
Dostum başlıyoruz.
Ben şerif oldum.
Tamam. Murat'ı çok iyi oynuyorum.
Neredeyim ben?
Neredesin?
Üç odalı evdeyim.
Ha, orada bekle, geliyorum sen. Üç olduğu yerde. Sen olduğun yerde bekle.
Depo mu burası?
Dur, olduğun yerde bekle baba.
Gördüm seni.
Acun abi. Ha ha ha. Acun abi zıpla zıpla. Hadi be. Acun abi daha diyor mu Acun abi? Oh my god. Yendim.
Yine mi öldürdün bizi?
Evet, nasıl öldün lan, kafan içeri girmiş boynun. Dostum biraz niye pro oynamıyorsun ya? Bak abi hayvan. Bak biraz pro oyna, tamam mı? Tamam, anlamışsındır. Arkadaşlar şu anda son elimizi atıyoruz. Bro, son elimizi atıyoruz.
Elimizi nereye atıyoruz ya?
<laughs> Elimizi atıyoruz. Son harita yani, son oyunumuzu yapıyoruz.
He, ben de elimizi nereye atacağız dedim ya.
<laughs> Atmayacağım bir yere ya. Evet arkadaşlar başladık.
Evet, murder oldum ben.
Tamam, bu son elimiz sendine geleceğim. Yani
Bakacağız.
bakacağız da yani biraz prolaş, tamam mı?
Olur.
Murder videoları izle sürekli.
Olur, pırasalaştırırım ben.
<laughs> Burası demedim.
Ne dedin?
Üstüne bir kere şöyle tuz dök, böyle karışık marışık bir şeyle.
Ha, iyi gider, iyi gider.
Karışık marışık bir şeyle işte.
O karışık.
Karışık işte, karışıkla mük olursun mük.
Evet, neredesin sen şimdi?
Bulacağım seni. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar şu anda kuzenimi nerede abacıya ya? Bulamıyorum kuzenimi. Nerede abacıya ya? Dakika oyunum kastı. Nerede abacıya? Bu kuzenim nerede abacıya? Selamünaleyküm. Allah.
Neredesin? Aleykümselam. Ne oldu? Hayal mi gördün acaba?
Burada sen yok musun oğlum?
Yo. Aa!
<laughs>
Kalleş.
Oğlum nasıl görmedi beni?
Arkadan vurdun lan beni.
Oğlum. Yanıma gel, videoyu bitirelim. Gel yanıma.
Gel yanıma.
Geleceğim yanına.
Aa, gel.
Neredesin?
Arkadaşlar evet. Bitiriyoruz videomuzu. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.